İçinde bulunduğumuz sıkıntılı süreçlerin bittiği bir döneme vesile olması dileğiyle hepinizin Ramazan'ını bir kere daha tebrik ediyorum. Ülkemiz özellikle 6 Şubat tarihinde yaşanan ve ülkemiz nüfusunun yaklaşık 6'da 1'ini bir enkazla muhatap ettiği büyük bir afet yaşıyor. Çok ciddi sıkıntıların üst üste yaşandığı bir dönemde biz STK'ların, sivil toplum kuruluşlarının çok önemli olduğunu bir kere daha anladık. Bir sivil toplum kuruluşu olarak yola çıkarken, bu ülkenin iş dünyasının insanlarını bir araya getirirken, Anadolu'nun sermayesini dünyaya açabilme adına bir gayretin içerisine girdi. Genç bir lideri vardı, Nihat Tanrıkulu. Yanında kendisi gibi ama ona inanan, ama güvenen, ama hepsinin ortak derdi bayrak olan, vatan olan, millet olan bir genç hareketti TÜMKİAD. Biz bu ülkenin insanlarını göçüğün altından kurtarmak istiyorsak TÜMKİAD'a çok iş düşüyor. TÜMKİAD yüreğinde vatan millet sevgisi olan insanlara çok iş düşüyor. Yarınlarda bu ülkede adaletin hayata hakim olması için, hakkın, hukukun hayata hakim olması için bizim bu STK'lara çok ihtiyacımız var. Bugün bizi buraya TÜMKİAD'ın Edirne Şube Başkanı Oğuz Kurum kardeşim davet etti. Sizler bu davete âli cenaplık gösterip teşrif ettiniz. Hepinize çok teşekkür ederiz. Önümüzde ciddi bir seçim var. Allah Celle Celaluhu başımızdakilerin başlarına akıl, kalplerine iman ihsan eylesin. Düzgün insanların bu ülkeyi yönettiği, insanların hakkı, hakikati, adaleti, huzuru, mutluluğu bulduğu yarınların çocuklarımıza nasip olması dileğiyle hepinize tekrar hayırlı iftarlar diliyorum.